Ya kaldıraçlı işlem diye bir şey var. Vadeli işlemler de deniyor. Kimisi buna haram diyor, kimisi kumardır diyor, kimisi yüz x işlem açıyorum diyor. Bunlar ne demek ve sizce gerçekten de kumar mı ya da çok riskli mi? Yoksa gerçekten de bu işlemlerle çok para kazananlar var ve herkes bu şekilde para kazanabilir mi? Bütün bu soruların cevaplarını zaten ben bu videoda veriyor olacağım. Sizin de görüşlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bu videomuzun konusu kaldıraçlı işlemler nedir? Long nedir? Short nedir? Kaldıraç nedir? Ve bunları kimler kullanmalı? Bunları kullanarak nasıl para kazanabiliriz? Bütün bu soruların cevapları videomuzda olacak. Haydi hep birlikte videomuza başlayalım. Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, Coin Tery YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda kaldıraçlı işlemleri konuşacağız. Ama nasıl kullanıldığını, nasıl yapıldığını değil. Zaten bununla alakalı kanalımızda videolar var ve daha da gelmeye devam edecek. En basitinden Binance'te vadeli işlem yapmak istiyorsanız bütün detayları zaten o videomuzda bulabilirsiniz. Ama bu videoda kaldıraçlı işlemlerin biraz daha derinlerine ineceğiz. Nedir, nasıldır, neden kullanıyoruz, ne gerek var, long veya short'un mantığı nedir, kaldıracın mantığı nedir, bunları anlatıyor olacağız. Dilerseniz gelin ilk olarak kaldıraçlı işlem nedir, bunu biraz konuşalım. Şimdi kaldıraçlı işlem dediğime bakmayın, aslında e, asıl ismi, doğru ismi vadeli işlem. Çünkü kaldıracı vadeli işlemler dışında da kullanabiliyoruz. Vadeli işlem bir coin'in veya farklı bir değerli maden olur, farklı bir hisse olur veya farklı herhangi bir enstrümanın yükseleceğini veya düşeceğini düşünüyorsanız düşme veya yükselme ihtimallerini satın almanıza vadeli işlem yapmak deniyor. Ve bu pozisyonları açarken de isterseniz kaldıraç kullanırsanız, isterseniz de kullanmazsınız, normal bir x yani normal oranda long veya short açabilirsiniz. Peki vadeli işlemleri hangi borsada kullanmak mantıklı? Biraz da buna değineyim. Arkadaşlar borsalarda, eğer küçük borsalarda vadeli işlem yaparsanız likidite sıkıntısı çekebilirsiniz. Yani normalde stop loss emir girmişsinizdir ama orada yeterli likidite olmadığı için veya pozisyonu kapatmak isterseniz oradaki sıkıntıdan dolayı sizin pozisyonunuz kapatılmayabilir. O yüzden eğer vadeli işlemler kullanacaksanız mutlaka Binance veya bence Bitget kullanmalısınız. İkisinin de en yüksek komisyon indirimli kayıt linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. O linklerden kayıt olarak vadeli işlemlerde çok ciddi komisyonlar ödemekten kurtulacaksınız. Onu da e, lütfen unutmayın. Ek olarak da bence vadeli işlemleri kullanırken iyi borsalar seçmeye mutlaka dikkat edin. Zaten yerli borsalarda ne yazık ki bulunmuyor. Çünkü Türkiye'de yasak ama global borsalardan da Binance ve Bitget'i tavsiye ederim. Peki vadeli işlemlerin mantığı ne? Yani neden spot işlem değil de vadeli işlemler yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar vadeli işlem yaptığınız zaman elinizde olmayan coinleri satıp onun düşüş ihtimalinden para kazanabiliyorsunuz. Yani short açabiliyorsunuz. Veya long açtığınız zaman kaldıraçla normal spot alıma göre daha az miktarlarla daha yüksek miktarlarda işlemler açabiliyorsunuz ve elinizdeki bakiyeyi daha fazla coin'in yükselme veya düşme ihtimaline ayırmış olabiliyorsunuz. O yüzden vadeli işlemler bence kesinlikle kullanmak için çok uygun. Kumar mıdır, işte çok riskli midir, bunlara en son değineceğiz ama vadeli işlemlerin mantığı budur.
Bu sebeplerden dolayı spot işlem yapmak yerine vadeli işlemler yapıyoruz. Peki long nedir, short nedir? Öncelikle long'u açıklayalım. Arkadaşlar long dediğimiz şey aslında bir coin'i spot'tan almakla aynı şey. Yani alıyorsun, yükselirse kazanıyorsun. Normalde de ben bu mikrofonu aldım ve satacağım diyelim. Aldım, yüz liradan aldım. yüz elli lira olduğu zaman ben yüzde elli kârdayım. Aslında vadeli işlemlerde long açarken kaldıraç açmazsanız yine mantık aynı. Spot işlem yapmakla tamamen aynı. Peki neden long açıyoruz? Long açarken arkadaşlar yükseliş ihtimalini aldığım için ben ve kaldıraç açarsam kaldıracın oranına göre kendi yatırdığım para az olsa bile benim kazancım sanki çok daha yüksek miktarlar yatırmışım gibi bir işlem açmış oluyorum. Bu yüzden daha çok kazanıyorum. Peki short nedir? Short'un mantığı biraz daha derin aslında. Short'u da şu yüzden açıyoruz. Şimdi diyelim benim elimde bir Bitcoin var ve Bitcoin'in fiyatı diyelim ki altmış bin dolar. Ama ben bu Bitcoin'in düşeceğini düşünüyorum. Düşeceğine inanıyorsam burada ben ne yaparım? Bitcoin'i satarım, düştüğü yerden tekrar alırım ve dolar bazlı elimde aynı para kalır ama Bitcoin bazlı adedimi yükseltmiş olurum. Peki altmış bin dolarda Bitcoin şu anda fiyatı diyelim altmış bin dolar ama ben düşeceğini düşünüyorum ama elimde Bitcoin yok. Ne yapacağım burada? Alıp satayım mı? Ne yapayım? Düşeceğini düşünüyorum. Eminim bundan, inanıyorum ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Eğer vadeli işlemler yaparsanız, vadeli işlemler kullanırsanız short açabiliyorsunuz. Short açmak da açığa satış anlamına geliyor. Yani giriyorsun altmış bin dolardan borç Bitcoin alıyorsun, onları satıyorsun. Sonrasında sattıktan sonra eğer Bitcoin düşerse, yani eğer inandığın şekilde düşüş olursa düştüğü yerden borç aldığın Bitcoin miktarı kadar tekrar alım yapıyorsun. O borcunu ödüyorsun. Yani bir Bitcoin borç aldıysan yine bir Bitcoin'i daha ucuz fiyattan alıp borcunu ödüyorsun. Aradaki fark da senin karın oluyor. Yani short demek bu açığa satış anlamına geliyor ve gerçekten de bazen çok ama çok karlı olabiliyor. Özellikle de ayı sezonlarında short işlemlerle çok ama çok güzel paralar kazanılabiliyor. Bir de shortla alakalı şunu da söylemek istiyorum. Genelde long işlem açanların büyük çoğunluğu zarar ediyor. Çünkü acemi yatırımcılar neredeyse her zaman yüzde doksan oranında yükseliş beklentisindedir. Her zaman piyasanın yükseleceğini düşünürler ama daha tecrübeli olan yatırımcılar veya büyük balinalar, büyük borsalar düşüşlerden daha çok kazanmaya hazırlıklıdır ve düşüşleri daha çok severler. Sizler de eğer bu piyasada daha iyi paralar kazanmak istiyorsanız, daha sabit bir geliriniz olmasını istiyorsanız en azından yükselişlerden nasıl kazanıyorsanız düşüşlerden de kazanıyor olmak zorundasınız. O yüzden bu söylediğimi lütfen unutmayın. Eğer short işlem açmayı, doğru yerlerden short açmayı güzel bir şekilde öğrenirseniz bu piyasada sırtınız asla yere gelmez arkadaşlar. Short kısmını biraz uzattım ama bence değdi. Şimdi kaldıraç nedir biraz da onu konuşalım. Şimdi videonun başında az önce dediğim gibi aslında kaldıraçlı işlem dediğimiz şey biraz daha geniş kapsamlı. Ama vadeli işlemlerde kaldıraç kullanmanın mantığı şu arkadaşlar.
Benim elimde bin dolar bir param var. Normalde spot alım yapacağım zaman bin dolarlık bir coin aldım. yüzde on yükseldi. yüzde on yüz dolar, yani bin dolarım bin yüz dolar oldu. Eğer ben bu bin dolarımla işlem açarken on x bir kaldıraç açarsam ve yüzde on yükseliş olursa yüzde on çarpı on x kaldıraçtan yüzde yüz bir para kazanıyorum. Yani spotta yaptığım işlemin aynısını kaldıraçta yapıyorum ama on katı fazla kazanıyorum. Peki bu borsalar enayi mi? Yani borsa neden bana on kat fazla para veriyor? Hani diğer tarafta yapsam yüz kazanacağım, burada neden bin kazanıyorum? İşte burada da arkadaşlar borsa şunu yapıyor. Sen on x fazla kazanacaksın ama kaybetme ihtimalin de on kat fazla. Şimdi normal borsada da spot tarafında da kullanıcıların, zaten işlem yapanların büyük çoğunluğu kaybediyor ya hani. Vadeli işlemlerde bu oran daha da fazla. Aslında vadeli işlemler çok mantıklı, çok karlı gibi. Evet, gerçekten de doğru kullanırsan karlı, mantıklı ama çoğunluk kaybediyor. Yani her zaman kumarda kasa kazanır diyorlar ya. Burada da kriptoda da borsa her zaman kazanıyor. O yüzden vadeli işlemler bu şekilde. Kaldıracın mantığını biraz daha detaylı anlatayım. Bu arada sözü çok dolandırdım. Kaldıracın mantığını biraz daha şöyle anlatayım. Şimdi on x kaldıraç açtığım zaman yüzde on çarpı on daha fazla kazanıyorum. Aynı şekilde eğer short açarken de diyelim ki yüz x kaldıraç açtım. Biraz delirdim böyle. Biraz her şeyin düşeceğine inanıyorum. Kafayı yedim. yüz x bir kaldıraçla short açtım. Eğer ben short açtım, yani düşeceğini düşünüyorum ama yüzde bir bir yükseliş olursa yüzde bir çarpı yüz x yani yüzde yüz, yani paramın tamamı orada lik oluyor arkadaşlar. Param tamamen gitmiş oluyor. Bu arada lik olmak da bunu da söylemiş oldum. Eğer paranızın tamamı yüzde yüzü giderse buna likidasyon yani, e, lik olmak diyoruz. Bütün paranın gitmesi. Ama eğer bunu istemiyorsan da stop loss emir girerek bunun önüne geçebilirsin. Vadeli işlemlerde de aynı spot piyasadaki gibi, e, stop loss emir girerek, e, yani zararı kes emri girerek o zararı lik olmadan, e, durdurabiliyorsunuz arkadaşlar. Stop loss'a değindiysek take profit'e de değinelim. T P dediğimiz yani take profit, karı al emri de yine bütün borsaların vadeli işlemlerinde bulunuyor. Bunları da yine borsaların çektiğimiz kaldıraçlı işlemler rehber videolarında görebilirsiniz. Ben Bitcoin'de yirmi bin dolardan long açtım. otuz bin dolar olacağını düşünüyorum ama on dokuz bine düşerse de stop olayım diyorum. otuz bin olacağını düşündüğüm için de oraya take profit emri giriyorum. Yani oraya geldiği zaman borsa benim için otomatik o karı alacak, işlemimi, pozisyonumu kapatacak arkadaşlar. Stop loss ve take profit de bu anlama geliyor. Şimdi genel olarak kaldıraçlı işlemlerin mantığı bu. Peki kaldıraçlı işlemler veya vadeli işlemler kime göre? Arkadaşlar bence bana sorarsanız vadeli işlemler farklı bir işle meşgul olmayan ya da olsa da öğrencilik, part-time iş, işte ev hanımlığı veya evde online yarı zamanlı çalışan insanlar için bence çok mantıklı. Eğer girip de temel düzeyde teknik analiz, haber takibi veya bizim mesela Telegram'daki işlem sinyal paylaştığımız gruplardaki gibi bazı, e, gruplara girip bunları takip edip buralardaki işlemlere göre kendinizi geliştirip işlem açabileceksiniz. Bence çok mantıklı. Tam zamanlı bir işte, dışarıda fiziksel bir işte çalışıyorsanız veya farklı çok ciddi bir meşguliyetiniz varsa burada para kazanmanız gerçekten çok zor. Çünkü çok ciddi bir uğraş istiyor.
Eğer bunlar yoksa dediğim gibi öğrencisinizdir, işte yarı zamanlı çalışıyorsunuzdur, buradan kazanabilirsiniz. Buna ek olarak eğer mental olarak böyle sinirleriniz çok sağlam, güçlü değilse, çok hızlı çökebiliyorsanız, en ufak zararda ciddi böyle mental sıkıntılar yaşayabiliyorsanız da bence vadeli işlemleri kullanmamalısınız. Çünkü vadeli işlemlerde yeri geliyor zararı da kabullenip sonrasında kar edebiliyorsunuz. O yüzden buna da bence dikkat etmelisiniz. Ben acaba bu işlemlere uygun muyum diye bir düşünmelisiniz. Bunu da yaparsanız çok yararlı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu tarz kaldıraçlı işlemlerle alakalı çok daha fazla video çekmeyi planlıyoruz. Yani vadeli işlem nedir, nasıl kullanılırı anlattık bu videoda. Ama vadeli işlemlerle nasıl para kazanılır? Teknik analizle mi daha çok kazanılır, haber takibiyle mi daha çok kazanılır veya bunların hepsini bir araya getirip nasıl kazanabiliriz? Bunlarla alakalı da rehber videolarımız ve analiz eğitim videolarımız hepsi kanalda olacak, olmaya devam edecek. Lütfen bizi takipte kalmaya ve bizi izlemeye devam edin. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.